Evet, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Sizlerle mutfakta olmaktan çok keyif alıyorum. Bugün keyifli bir video yapacağız. Güzel bir video olacak. Çok kısa ama çok lezzetli bir video olacak. Köfteli patlıcanlı, közlenmiş patlıcandan güzel bir kremalı köfteli Ali Nazik yapacağız. Hemen malzemelerine bakalım mı? Dilerseniz hemen başlayalım mı? Burada közlenmiş patlıcanlarım var. 1,5 kilo kadar patlıcan közledim. Onları küçük küçük ince ince doğradım. İçinin kreması için bir bardak sütüm var. Bir bardak sıvı yağım var. 2 kaşık kavrulmuş unum var. Özellikle kavrulmuş un. Bir tane kremam var. Birazcık maydanoz, azıcık tereyağı. Çok fazla malzemeyle yapılmıyor. Evet, 2 tane domates rendeledim. Bir tane ince kıl biber ince ince doğradım. Birazcık nane, 2-3 tane sarımsak ve özel içinin üstü harcı için köftelerim var. Küçük küçük analı kızlı diyoruz biz daha doğrusu. Köfte yuvarladım. Bunları kızartıp üzerine dökeceğim. Güzel bir sunum olacak. Güzel bir lezzet olacak. Hemen başlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Evet, ocağımızın altını yakalım. Önce kremasından başlayalım. Evet, bir bardak sütümüzü ilave edelim. Sütüm soğukken ununu ilave ediyorum içine. Topaklanmasın diye.
Ölüm olsan, zulüm olsan, ak gerdanlı
Birazcık böyle sütün bir taşım kaynayana kadar unuyla beraber
senin derdin hiç bitmiyor.
karıştıracağım. Ondan sonra kremasını ekleyeceğim hemen. Yarım bardak da sıvı yağ ekliyorum.
Ak gerdanlı gelin olsan,
Şarkıya bakar mısınız ya? Çok sevdiğim bir şarkı. Senin derdin hiç bitmiyor dünya. Evet.
ne verdim ki ne
Hemen koyulaşmaya başladı.
sonsuza dek Dert bulasın.
Kremasını da içine katıp ocağımın altını kıstım. Birazcık da kremasıyla karıştırıp bu birinci işlem patlıcanlarımız için.
Hem yıkıla hem yanasın, sonsuza dek dert bulasın.
Senin derdin hiç bitmiyor dünya. Birazcık tuz atıyoruz. Ocağımın altını hemen kapatıyorum. Birazcık da karabiber atacağım. Bu patlıcanlarımın iç harcı. Evet, sıra ikinci işleme geldik. Gördüğünüz gibi burada birazcık karabiber attım. Size yakından göstereyim istedim. Burada patlıcanlarım var. Şimdi köftelerimi kızartacağım. Burada da köftelerimin üzerine olan domates harcım var. Evet. Evet, sıra geldi ikinci işlemimize. Ocağımın altını yakıyorum. Bir derin tava aldım. Derin tavamın içerisine rendelemiş olduğum domateslerimi ve yarım kaşık salçam var. Onu ilave ediyorum. Ağzını bir kapakla kapatacağım. Biraz melemen sosu gibi o orada olacak. Ve öbür taraftan ocağımın altını tekrardan yakıyorum. Burada ayırdığım yağ var ya, ayırdığım yağdan birazcık tavama ilave ediyorum. Çünkü köftelerimi kızartacağım tavamda. Evet, tavam kızdı. Yapmış olduğum köftelerimi tavama alıyorum. Köfteli Ali Nazik olduğu için köftelerimi Ali Nazik'imin üzerine sosuyla beraber sunum yapacağım. Hepsini aynı tavada kızartacağım. Evet, domatesim, sosum ocağımın bir tarafında olacak. Bir tarafında da köftelerimi kızartacağım.
Hep beraber hazırlayalım içini. Evet. Evet, gördüğünüz gibi köftelerim kızardılar. Güzel de kızardılar. Burada da bir taraftan sosu oluyor. Naneli, sarımsaklı güzel bir sos. İşte böyle hanımların elinden kurtulan yok, olmuyor. Mutfağı çok sevmeniz gerekiyor. Çok. O kadar çok sevmeniz gerekiyor ki 5 dakikada gönüle hitap edecek şeyler çıkarasınız. Evet. Evet, patlıcanımızı karışım kabımıza alalım. Güzel bir borcama ya da başka bir kaba patlıcanlarınızı alabilirsiniz. Yaptığım kremalı sosunu da içine üzerine aktarıyorum. Bir taraftan da domates sosu olmak üzere hemen hemen oldu sayılır. Onun da altını kapatayım. Köftelerim de kızardı. Evet, bir kere daha yakından alalım. Patlıcanım, sosum, köftelerim. Şimdi son dokunuşlarını yapalım.
Saçlarım ağarıyor, sabredemedim.
Evet, bir sunumun daha, lezzetli bir sunumun daha sonuna geldik. Afiyet olsun.
Saçlarım ağarıyor, sabredemedim.
Evet, bir sunumun daha, lezzetli bir sunumun daha sonuna geldik. Afiyet olsun.